Arabayı gölgesinden bile tanırım diyorsan buraya. Şimdi sana üç farklı model aracın üç farklı parçasını göstereceğim. Bakalım hangi araç olduğunu tahmin edebilecek misin? Her araç için beş saniyen var. Hazırsan ilk sorumu soruyorum. Sence bu ön far hangi modele ait? İyi düşün. Evet, iki bin yirmi model Renault megane dört bir üç T C'nin. İkinci soru. Peki sence bu arka far hangi modelin? Audi A dört Sedan iki bin sekiz model dediysen bildin. Geldik üçüncü ve sonuncuya. Bu ön ızgara hangi araca ait? Lexus L S beş yüz iki bin yirmi dört mü dedin? Tebrikler. Eğlenceli değil mi? Kaçta kaç yaptığını yorumlara mutlaka yaz. Bir sonraki challenge için bizi takip etmeyi unutma.